Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere en çok aradığınız, piyasada bulamadığınız kısa model fiber. Bakın buranın altını çiziyorum. Fiber sentetik peruklarımızı tanıtacağım. Şimdi karşınızda Ayşe. Ayşe model tam on üç adet renk var. Yani bu modelin on üç adet rengi var. Instagram sayfamız Peruk Ankara'da ya da Matmazel Peruka'da bu on üç modeli bulabilirsiniz. Oradan resimlerine bakarak inceleyebilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken en önemli özelliklerden bir tanesi. Bu perukları kargoyla sizlere gönderiyoruz ya. Gönderdik. Paketi çıkartırken bu şekilde gelmeyecektir size. Yani biz ne yapıyoruz? Sizler için çekim yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi çekim yapıyoruz. Bu sahnede, yani bu aynanın önünde sizlere göstermek için nasıl bir ürüne sahibiz bunu gösterebilmek için bu şekilde resimlerini çekiyoruz. Paketten çıkartıp birazcık düzeltiyoruz. Sonra paketlenmiş haliyle sizlere gönderimini sağlıyoruz. Şimdi biz bunu çıkarttık ya, size göstereceğim. Bekleyin, hemen bekleyin. Şimdi böyle bir pakette gelir, tamam mı? Burada kodu yazar. Mesela bu Ayşe modeli on iki A yirmi dört. Hemen bulalım on iki A yirmi dördü. Bakın burada. on iki A yirmi dört. Resimlerde de göreceksiniz. Şimdi değişik değişik böyle tarayabiliyorsunuz, tamam mı? Onu da göstereceğim şimdi. on iki A yirmi dört böyle bir paketin içinde ama bu şekilde değil tabii, böyle. Hemen gösteriyorum. Şimdi paketten çıkarttınız. Burası çok önemli. Neden önemli? Çünkü yanlışlar yapabiliyorsunuz. Hepiniz değil tabii ki. Daha önceden peruk almış, kullanmış olanlar deneyimli oluyorlar. Ama ilk kez peruk kullanacaklar. Ne yapacaklar? Şimdi az önce çıkarttım ya bunu. Bakın böyle. Böyle bir filesi var. İşte bu. Bakın. Taze, fırından taze taze. İçinden böyle bir koruma kağıdı çıkar. Şimdi böyle gördüğünüz gibi. on iki A yirmi dört. Diğer modeller de böyle paketten çıkıyor. Şimdi bunu alıyoruz. Bu şekilde ya. Onu da göstereyim size. Paketten çıkarttık bunu. Bakın. Burası ön kısım. Şöyle yapalım. Burası ön kısım. Bu iç kısmında kopçaları var. Daraltabiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz. Daraltabiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bu kopça. Lastiklidir. Şimdi ön taraf burası ya. Burası iç kısım. Alt tarafı arka kısım.
Şöyle göstereyim. Buradan ayar kısmı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet böyle ayar kısmı var. Siz istediğiniz kısma ayar yapabilirsiniz. Şu anda daraltıyorum ben bunu. Tamam mı? Şöyle, şöyle gösterirsem sizin için daha iyi olacak. Çok basit. Tabii bununla ilgili kısa peruklarda yaşanan sorunlarla ilgili, daha ilk kez kullananlarla ilgili hikayeler var. Onları da anlatacağım size. Ayarı yaptım. Bakın getiriyorum şimdi. Farz edelim ki örnek ha örnek. Aman yanlış anlamayın. Bazen yanlış anlaşılmalar oluyor. Aman sakın. Şimdi bunu aldık ya böyle. Bu sizin kafanız diyelim. Mesela bak mesela. Buraya taktınız. Kafanıza takarken şuradan bastırın. Arka kısmı şöyle çekiyorsunuz. Bakın çektim. Şimdi bu şekilde oldu. Bakın yapmanız gereken şurayla şöyle oynayabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Tamam mı? Şu şekilde yapabilirsiniz. Ya da bu tarafa ayırmak istersiniz. Bunu birazcık da eliniz marifetliyse, tamam mı? on numara şekilde durur. Ürün kalitelidir. Parlama yapan bir ürün değildir ama sentetiktir. Şimdi ürünü aldıktan sonra takamadığınız zaman bazen şöyle durumlar oluşuyor. İade etmek istiyorum. Peruklarda iade diye bir şey söz konusu olmaz. Bunun için diretmeyin. Takamadıysanız bu videoyu izlediğiniz zaman zaten takacaksınız. Bu kadar basit. Basit, sade ve öz. Fön ve maşa yapabiliyorsunuz. Fakat kısa modellerde zaten maşa yapamazsınız. Kısa. Ha yapılıyor mu? Yapılıyor ama kısa modelde maşa yapamazsınız. Bir daha anlatayım orayı. Maşa yapabilirsiniz. Uzun olsaydı maşa yapabilirdiniz. Nasıl yapıldığıyla ilgili sentetik saçlara maşa olayı farklıdır. Gerçek saçtaki gibi yapılmaz. Videoya bakarak yapacaksınız. Fön çekmek istediniz değil mi? Fön çekebiliyorsunuz bunlara. Ama yapmanız gerekenleri ben zaten size basit, sade, öz anlattım. Çok basit. Şu kısımla ilgili diyelim burayı kabartacaksınız. Bakın onu da göstereceğim size. Şimdi bunu aldınız ya. Şöyle yapın. Şuradan tutun. Şuralara. Tabii çekmeyin çok fazla. Şu, şu şekil yapıp şöyle yapıp şu şekil yapıp ama fazla zorlamadan birazcık kabartma yapabilirsiniz. İlk başta oynayabilirsiniz. Sonra fön çekmek istiyorsanız fön çekebilirsiniz. Kuaför arkadaşlara da bu videoyu gösterin. Ee, bazen sıkıntı yaşıyorlar müşterilerimiz. Yani sizler sıkıntı yaşıyorsunuz. Sentetik saçlara fön ve maşa yapılıyor. Bizim de burada kuaförlük hizmetimiz var. Burada yapıyoruz. Zaten sentetik saçlara maşa işlemini, fön işlemini gösteriyoruz.
Bu kadar. Tamam mı? Paketten çıkarttığınız zaman istediğiniz gibi ön kısımla oynayabilirsiniz. Şuraları düzeltebilirsiniz. Sağ sol ayırabilirsiniz. Dedim ya, biraz da kendi eliniz marifetli olacak. Ayar kısmını gösterdim. Gördünüz zaten. Bu kadar basit. Bütün modeller. Ayşe. Tanıştınız işte. Ayşe burada. Instagram sayfamızda. Peruk Ankara. Unutmayın. Matmazel Peruka, Peruk Ankara web sayfamız matmazel peruk nokta com, marjinal peruk nokta com. Diğer bir sayfamız daha var. O da kısa zamanda yayına girecek. Onu da ayrıca diğer videolarımızda, e, söyleyeceğiz, iz-, izah edeceğiz sizlere. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece dediğim gibi panik yapmayın, sabırlı olun. Kısa model istediğiniz zaman Ayşe'yi tercih edebilirsiniz. Fiyatlarını D M'den, Instagram üzerinden D M'den ya da bu video üzerindeki telefon numaralarından arayarak, WhatsApp'tan yazarak sorabilirsiniz. Ayşe.